Egemenlik Bayramı, egemen bir milletin coştuğu bir gündür bu. Yurdumun hürriyetin koştuğu bir gündür bu. Başımızda Atatürk, önümüzde yüce Türkler, milletimin en büyük sevdiği bir gündür bu.
Bugünleri gösteren, 23 Nisan'ı veren büyük atam diyor ki, Türk çalış övün güven. Bitti.
Orman, orman yurdun temelidir, nesillerin evvelidir, her sanatın ilk elidir, ormandaki varlığa bak.
Orman memleketin süsü, hem ufağı hem eti, her dalda bir kuş sesi, ormandaki varlığa bak. Güneşin aldığını ıslar, toplar havayı temizler, sıhhatli yaşarız bizler, ormandaki varlığa bak.
Orman yurdun öz evladı, ormansız yok dünya tadı. Cümle işlerin kanadı, ormandaki varlığa bak.
Hem de ön meyve ağacı, ormandan gelsin acı, meyvesi doyurur açı, ormandaki varlığa bak.
Yeryüzünde fabrikalar, ormandandır antikalar, türlü kumaş, çok maddeler, ormandaki varlığa bak. Taş eritir, toprak yapar, meyve çiçek yaprak yapar, birçok hastalığa siper, ormandaki varlığa bak.
Ormansız dağ kayak olur, dağları tutar bağ olur, düşer yaprak toprak olur, ormandaki varlığa bak.
Çiçekler açar renkli renkli, dağları süsler, gülerek seller önler, emerek ormandaki varlığa bak.
Bizi besler kaşık olur, kapısı ve eşik olur, tabut olur, beşik olur, ormandaki varlığa bak.
Ev ağacısı ateş olur, çiğ pişirir aş olur, en kıymetli kumaş olur, ormandaki varlığa bak.
Gemi olur, suda yüzer, ay gemi olur, suda yüzer, uçak olur, gökte gezer, kalem karar yazar, ormandaki varlığa bak.
İçi içine inlemesi, ne hoş olur dinlemesi, ağaç çaldığının enası, ormandaki varlığa bak.
Veysel sever ağaçları, dalında öten kuşları. Orman yapar her işleri, ormandaki varlığa bak. Ben bitti.
El marşı, korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak.
O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal.
Kahraman ırkına bir gün, ne bu şiddet bu celal.
Bana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal.
Hakkıdır hakka tapan milletim istiklal.
Ben ezelden beri yaşarım, iyi yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yeter.
Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Garbına afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar.
Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Ulusum korkma, nasıl böyle bir imanı boğar.
Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Arkadaş yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkı. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı.
Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olsun, incitme yazıktır atanı.
Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda?
Şu eda fışkıracak toprağa sıksan şu eda.
Canı canı bütün varımı alsın da öda. Etmesin tek vatanından beni dünyada cüda.
İlahi şudur ancak emeli. Ruhum senden ilahi şudur ancak emeli.
Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdum üstünde benim inlemeli.
O zaman ver hepini secde eder varsa taşı.
Her ceryanından ilahi boşanıp kanlı yaşım.
Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naşım.
O zaman yükselerek arşı değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal.
Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal.
Ebediyen sana yok uykuma izmihlal.
Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet.
Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.